FUT Champions yaşasın. En sevdiğim oyun modu. Borussia BVB BVB. Ucuza yaparsanız yapın işte. Aa ne çabuk yaptın lan herkesi. Reus geldi karşımıza ilk maçtan daha. Formanın güzelliğine bakar mısınız ya?
Örneği 5-5 bu arada.
Adamdır. Ayda böyle mi başladık yani gerçekten? Çok hızlı. At artık da rahatla aynen. Reus iyiymiş bu arada. Bence Mane'den daha iyi hissettirdi bana şu ana kadar. Koştum. Hadi koş sana, sen de koş. Çok iyi be, müthiş. <clears throat> 5 kilo olmanın avantajları. Mane'yi hiç beğenmedim şu ana kadar. Sane ve Coman'da nötrüm. Güzel. Vurabilirdim ilk başta. Niye vurmadım bilmiyorum. Beckham'ın iki golü kurtarıyor bizi galiba bu maçta. İyi orta. Vururum buna direkt. Yakındı. Yakın. Evet ilk maç. Ne oluyor lan? Birinci maç oğlum, sakin ol. En azından bir oyuncunun geride kalması lazım. Hatta ikisinde kalması lazım. Merkezde kapatmaları gerekiyor bence. Şu kadrolara bak. Ne, ben anlamadım. Daha geçen hafta geldi Tots'lar. Bu ne masmavi? Run run run. Yani yine bildiğimiz oyuncular fark yaratıyor şu anda. Mesela Sané'nin koşu penaltı mı? Şu penaltı gerçekten unlucky. <clears throat> Çünkü Kane'in ya yetki alanı belli diyeyim ya. İyi rakibe karşı Kane'le oynamak çok zor olur çünkü döndürmez adam seni yani. Kalabalık oluyor. Birincisi iyi rakibin savunması çok kalabalık oluyor bu oyunda. Önde oynamıyor kimse. Ve ikincisi de iyi adam yakın oynuyor sana. Hem kalabalık hem de yakın oynarsa nasıl geçeceksin ki? Sana seninle eşit ya da senden daha iyi oyunculara karşı fark yaratacak oyuncular lazım. Yoksa senden daha kötü adamları her oyuncuyla yeniyorsun zaten bu oyunda. Senin vakit ayırmanla alakalı oyuna ve ne kadar kazanmak istiyorsun. Bu oyunun kurallarına uymak gerekiyor maalesef. Güzel kadro bu arada. İçler kaydı. Emrecan biraz trollüyor ya bizi. İyi değil şu an. Güzel. Sane. Leroy Sane. Emrecan Allah belanı vermesin.
Vur topa. Aha. Heh. Peki. Peki. Ne kadar Mane? Ben seri bulmadım Mane arkadaşlar. Bana seri gelmedi, bilmiyorum. Belki farklıdır ama herkesin fikri. Ve zarar etmemek adına satmayı düşünüyorum şu anda. 500'e düşmüş tekrar. Yani 100K, 125 buradan 225. 125K'lık bir zararımız olacak muhtemelen. Normalde satmam da biliyorum ben tutmayacağım bu kartı. Bitiriciliğin mesela perfect olması lazım aslında bu paralara ama değil. Kantona çeksek her vurdu gol olacak adamın. Satıyorum abi, kaça satayım?
Kaç yazıyorsa okut ya, hiç sıkıntı yok. Saat kaç bu arada? 23.09. 12'den sonra yükselebilirdi fiyatı da, neyse bakalım görürüz.
Ay, satmam mı? Benim için sıkıntı yok, oynatırım.
Daha da düşebilir de ya. Oynatıyorsan oynat bence, devam et. Ne yani?
Aldı 2499'dan 2500'e çekti direkt. Hayır sen söyle, ben senin için vallahi satarım yani.
Sen bilirsin.
Zarar etmeyelim yok yere.
Ben de yok yok bak gerçekten ben 1 milyon zarar etsek bile çok da önemli değil diye aldım o kartı.
Tamam.
Öyle söyleyeyim sana.
Tamam, biraz daha sabrediyorum.
Üzülürüm ama problem değil. Canımız sağ olsun.
Sabrediyorum. Kolo Muani alacağım eğer olmazsa.
Tamam, okey. Bak çok kötü giderse zaten seni sıkarsa tabii ki de sat gitsin.
Ama şey yapıyorsunuz, beni gaza getiriyorsunuz ya. Kolo yazıyorsunuz sürekli. Kolo yapıyorum. Hulk'la deneyeyim. Şey diye bir daha hızlıdır muhtemelen.
Maxim'in çok hızlı koştu az önceki maçta, ben anlamadım.
Evet. Ya şu stadyumları artık şey yapın be. Böyle kendi stadyum olduğunu hissedeyim ya. Nasıl yapacaksınız bilmiyorum da yapın. Siz ne? Aha takıma bak. Cennetten kovulan tam liste. Nasıl herkesin takımı masmavi ben anlamıyorum yahu. Akmıyor takım ya. Bir akma sıkıntısı var. Peki. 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 Yok offside. Nice. Aşağıdakiyle bozdu gördüm. Ben bunları gördüm. Hadi Mane. Hadi Mane. Ey. Koşarsın yahu. Allah Allah. Bu ne? Öf. Dinlenmeye başlayacağım şimdi.
Bellingham 9 milyon olmuş bilgisayarda.
Haydi çocuklar çıkın.
Yok yok arkadaşlar, hepsini aldık ya şu anda.
Helal be Zizou. Vallahi harikasın ya.
Nice, nice, nice Zidane. Akıyor takım istediğim gibi yaparsam herkesi.
Vay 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 arkadaşlar. Hayırlı olsun hepinize.
Aa ne güzel pas attı lan. Oha. Ya haydi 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 kaybetmeyelim şu maçı. Var ya aklım gitti kaybedeceğim diye. Alexis Sanchez. Ne lan?
Kimpembe'nin biraz dönemi geçti.
Bu kaleci nereden geldi ya öyle?
Oğlum o nasıl bir hız lan?
Evet bir de dolaşa dolaşa geldi adam.
Aa çok tuhaf.
Kaleci kullandı. Ben ne yapıyorum ya?
FIFA 19'daki gibi gitti vallahi kaleci.
Evet. Devam. Devam devam devam. Sıkıntı yok. Yakına vurdum. Lanet olası Cruyff. Vur topa lütfen. Lütfen yalvarırım. Teşekkürler. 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 Nice be. Alexis Sanchez neymişsin ya? Makine misin?
Reaksiyonu çok iyiydi.
Uf. Çok iyi oyuncu Alexis ya.
Böyle oyunculara bayılıyorum bu arada ya. Reaksiyonun iyi olanlar.
Tamam bence artık Mane ile vedalaşma zamanı geldi ya.
Yapıştır gitsin.
Düşmüş mü fiyatı?
Yok aynı.
Bir dakika lan 3500 3900 diğeri.
What? Bir saniye.
3 3.5 olmuş oğlum.
Bir anlık oldu dur. Anlık oldu bu. Bir dakika. Çok, çok, çok anlık kakıtabiliriz onu.
3'e 3 lan.
Bekle bir.
Tamam söyle bana hemen satmaya çalışayım.
3 milyonu falan yazsan. 3 600 1 2 3 500 350 2 950'den 2 900'den yazarsan gider gibi.
900.
2 899 yaz.
Tamam.
2 899 yaz sana zahmet.
<clears throat>
Bir anlık arada kaynar gibi. Çünkü alt kartlar bir anda gitti.
Koydum.
Tamam.
Bakalım.
Bir ihtimal bu arada. Çok şans vermiyorum ama bir anda boşalttılar çünkü.
Ne satıldı lan? İyi kâr ettik.
Vallahi Allah çok anlık bir iş biliyor musun?
<laughs> İyi var hadi. Bence kâr edilecek bir kart değil ama.
Yok. Asla bu para değil yani birazdan düşer o tekrardan.
İnşallah Allah abi.
Bir anlık gafleti yakaladık bence.
O zaman Kolo Muani alıyorum. Diaby ne kadar ona bakıyorum. 900K peki. Oldken'de Potom Haaland oynar mı? Kadrona bağlı tabii ki. Yani kadron yeni başladıysan oynar. Güzel kadro var rakipte.
Bu adam sağ ayakmış ya.
Ayak. Kolo Muani. Ya vuralım. Her ne kadar son dakikada Arjantin'e karşı en kritik pozisyonda golü kaçırmış olsa da.
Al canım, çok güzel zamanlama yani. İyi oldu.
Yo, ben bir şey yapmadım. Maçtan çıktım ve sattım.
Şanslısın. Öyle diyelim.
Açtın kaleci kankam.
Senin şansın.
Orta sahadan vurdum power shot. Bunun için L1 ve R1'e beraber basıyorsun. Aynı anda şut çekiyorsun işte. Ama yönünü manuel vermen gerekiyor. Yani onu ayarlamak zor birazcık. Alışkanlık meselesi benim için. Siz de ayarlayabilirsiniz. Biraz tekrarlamak lazım. Arka arkaya vurmak lazım. Ben skoru güncelliyor muyum ya? Güncelliyorum.
Kaçmaz.
De Bruyne var yine? Ay formalara bak. Hangisi bizden ya? O? Güzel pas. Offside yok. Ah be oğlum, penaltı çaldı güzel. Ah, neden?
Bu Musiala'yı ben hiç kestiremiyorum Emre. Sen ne diyorsun onun için?
İyidir herhalde. Pahalı olursa iyi ya genelde. Güzel.
Çok pahalı.
Çık Kolo Muani. Çık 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 çık. Ne yapıyorsun lan? İyi top attı lan. Vallahi iyi top attı. Ay ne diyorsun ya Coman? Ne diyorsun ya Coman?
Sen terli mi gezdin? Ne yaptın? Esintide mi kaldın?
Biraz ince giyindim galiba ya havaya aldanıp. Of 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 of.
İstanbul'un havası.
Kolo Muani, Kolo Muani, Kolo Muani.
Bu ne lan?
Oğlum bu ne? <clears throat> Offside değil mi? İnanılmaz cidden.
Kesinlikle.
Abi <laughs> ya o nasıl gol ya? Saçma sapan oyuncular aralara girdi sürekli. Komik bir denk geliş olmuş. Son mesela 20 maçında böyle bir şey yoktu. Hey hey, açılmasın savunmanın ortası artık lütfen ya. 4-4 olmasın işte. Ah be kardeşim. Ne yapıyorsunuz lan? Yiyeceğiz ha. O kadar belli ki, o kadar belli ki gerçekten nefret ediyorum ya. Ah ah. Çünkü savunmam kendi kendine salak salak offside trap yapıyor. Orta hep açık.
Harbiden ya, bir de burada yapmayın bari ya zaten. Her yerde yapmıyor musunuz abi, yeter. Bravo lan Kolo Muani. Helal olsun. Güzel. Sane çok kötü bence. Ben hiç, hiç beğenmedim. Nefret ettim hatta. Koşmuyor etmiyor. Gerçekten mi ya? <laughs> Şu an sabrımı sınıyor. Ama sıkıntı yok. Kolo Muani mükemmel lan. 100K oğlum bu kart. Ay ay ay. Pasın güzelliğine bak. Bir de şutun güzelliğine bak. Harika be. İlla yiyeceğiz ya valla. MSI benim monitörüm. Ne diyeyim adama? Kırmızıya da yok yere bir de. Ne oldu lan? Ha, maç bitmiş.